Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Hayırlı cumalarınız olsun. Bugün cuma günüdür. Biliyorsun ayın on dördü, Nisan'ın on dördü iki bin yirmi üç Ramazan'dır. Hayırlı Ramazanınız da olsun. Biliyorsunuz arkadaşlar. Ve şimdi bu fincanı yorumlayacağız size. Ve size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesi için yani abone olsan sevinirim. Size destek istiyorum ve de destek bekliyorum. Ve niyet edeni etmeyeni herkese gelsin. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olasın bütün abonelarıma. Allah razı olsun. Allah gönlüne göre versinler. Şimdi bakıyoruz. Bunun devamını görmek isteyenler YouTube'da Falcı Anne Karışık Fallardan görebilir. Ama elimden tutuyorum. Kusura bakmayın biraz. Böyle elimden tutmak zorundayım. Çünkü çubuğum e, biraz gene alıyorum, kırılıyor, alıyorum, kırılıyor. Kat kat biraz sıkıntılarım var canım. Bu sıkıntılar sanki betonlanmış ve geçmişte kalan sıkıntılardır. Bu sıkıntılar çoktandır. Travmalar geçirmişsin, sorunlar olmuş, sıkıntılar olmuş. Hepsi böyle içinden birikmiş. Bu birikilen, bu sıkıntılar olan sanki böyle seni yıprandırmış. Ve yaşlı değilsin ama kendini yaşlı gibi bir vücut sahibi oluyorsun. Çünkü böyle o kadar dertler seni bayağı yormuş, bayağı da yorulmuşsun canım. Kafa karışıklığı var canım. Bir kurt sanki ağzını açmış, sanki böyle ne kadar versen versen istiyor. Bu kurt gibi bir kişidir. Belki ailenizdendir, belki çocuğunuzdur, belki kardeşinizdir, belki hangisidir artık bilemiyorum. Bir kişi seni kucağına bebek gibi alıyor, seni çok sevdiği için hem seni seviyor hem seni sayıyor ve sanki biraz yani sen de onu düşün, ona bil. Yolunuz var, uzak bir yola gideceksiniz Allah'ın izniyle. Güneşin parlaktır, güzel günlerin olacak. Seninle bir erkek arasında bir çocuk var. Bu çocuk yani e, tartışsan da onun sayesinde hala ayaktasınız, hala yuvanız duruyor. Çok nazar var sizin üstünüzde, yanındaki yakın kişilerden böyle yürüdüğü zaman dahi nazara geliyorsun. Sanki çok yakın bir parçan dahi size nazar değiyor. Nedense sen öyle değilsin. İstiyorsun her tarafı altın ve sanki mücevherat olsun ama bunlar seni kıskanıyor. Sanki diyeyim ki bir lirana yani onlara çok geliyor. Ne kadar ona kazansan gözü sanki senin değil beş lirandadır. Nedense bu böyle değişik bir şeydi.
Arkadaşlar bir sanki bir kişide çok iyilik yapıyorsun ve senelerden beri çok iyilik yapıyorsun her zaman da. Sanki o ya anlamıyor ya da anlamamazlıktan geliyor. Hep faydalanıyor, demiyor ki ya bir elin sesi yoktur. İlle iki eli birbirine vuracaksın ses çıksın. Bu bir şey, bu insan bir şey demiyor bana. Ama farkındadır, affedersiniz enayi değil. Yani tenezzül etmiyor. Böyle yüzüne de verdiği gibi sanki gene de bilmemezlikten geliyorsun. Sanki minnetin üstünden gibi böyle bir davranış sergiliyorsun. Minnetsiz de her şeyi istiyorsun ondan, doğrusu. Bir kişi hamiledir, ağırdır. Bir kişi çok fazla üstüne geliyor. Bu üstüne gelen de onun eşi değil, bir bayandır. Bu bayan artık onun neyisi, nesidir. Fazla fazla üstüne geliyor, fazla sanki eziyet yapıyor ona. Bu eziyet yapan kişinin isminden sadece su isminden e, Y harfi ve K harfi ve Z harfi çıkmış yani. Bu kimse bu harfler çıkmış, belki görsün bilsin yani nedir. Bir arkadaşlar sanki böyle bir e, e, beklendiğin sanki bir umudun vardı. Şimdi sanki hiç bir umut beklemiyorsun diyorsun, her şeyi geride kaldı. Artık ben umudum yok. Yani birine için ne arkamdan var ne önümde var. Yani hep e, kendini de düşünmüyorsun. Böyle bugün oldu, yarın yarın oldu, o bir gün. Çünkü hep onlara yaptın, ettin, çabaladın. Kimse senin değerini bilemedi ve senin değerini de görmedi. Yani bunun için artık sen her şeyden soğumuşsun. İnsan soğuyor ya. Yani bir şeyden bundan soğudum, bundan soğudum gibi böyle soğuyor. Soğumuşsun doğrusu desen size. Bir kişi diyorsun bana sadık olsun yeter, yeterlidir. Kardeşlerindir, anandır, bacındır, çocuğundur bilmiyorsun. Bir sürü etrafındaki kişiler var da kimse dilden sadıktır. İşe gelince sadıklık bitiyor. Sadece dilden senin yanındayım. Ama dar günde sorunun olduğu zaman ya da insan hasta olduğu zaman o zaman insan yanında olacak. Yoksa bir laftan olsa herkes insanın yani rahatsa ya bir sorunu yoksa yani herkes zaten herkes yani tokun yanında bu zamanlar diyelim size. Açlıktan gelsen de kimseye muhtaç etmiyor bu kişi, bu kimse. Kendin halinle iyilikten yapıyor, herkese iyiliği yapıyor. Bir iyilik yani yapmasan bir kişiyi kırsan sabaha kadar, sabahlara kadar o içinde dert kalıyor, o içinde keder kalıyor. Bir üzüntüyü yaşıyor, bir üzüntü yaşayacak ya da yaşıyor gibi.
Ne Allah ne yatamadım. Ne yapayım? Ettim etmedim, uyuyamadım. Kalçam çok ağrıyor, bilmiyorum. Böyle dişim felaket ağrıyordu. Bilmiyorum. Şey video açıktı, kusura bakmayın kızlar. Ben e, dün düştüm. Böyle tam evin ortasından orucum. Bir başım döndü, bir baktım böyle yere yayıldım. Biraz kilom da var. O böyle kalçamın üstüne düştüm. Ee, böyle arıyor. Allah'tan yani e, zayıf olsaydın kırılacaktı. Şükürler olsun. Melekler bizi korudu. Yani kırılmadı da ama arıyor, bayağı ağrı yapıyor. Bir de dişim de ağrıyor üstüne. Allah'a şükür orucuz. Ee, böyle bir dişte Ramazan'dır ne çekebiliyorum ne bir şey. Ne de bakabiliyorum. Ramazan'dan sonra bakacağız Allah'ın izniyle. Bir de sanki diyeyim size beş ay sanki ya da beş hafta ya beş gün. Beklendiğin bir yerden bir para size gelecek. Bu çoktandır beklemişsin. Belki mahkeme açmışsın. Belki yani ne yapmışsın. Ama bu nedir? Bu paralar gelecek size. Bir taksit yapacak. Gücü yoktur bu kişinin. Taksit yapacak. Taksit taksit size verecek arkadaşlar. Ve o kadar dert çekmişsin ki sanki böyle küçüklüğünden beri şimdiye kadar hep dert çekmişsin, hep üzüntü. Bugün iyiyim diyeceksin, beş dakika iyiyim, on dakika sıkıntılarla yaşamışsınız canım. Bir basamaklar var, bas basamaklara elinden de bir şey var. Yavaş yavaş çıkmaya başlıyorsun ve çıkacaksın da çıkıyorsun da Allah'ın izniyle. Ve canlarım benim, sanki bir yolunuz var, kısa yoldur ama senin için çok uzak duruyor. Bir telefon uzun konuşmanız olacak. Bir kişi yurt dışından sanki size gelecek yazın. Bekliyorsun akraba, dost vesaire gelecek. Ve çok güzel bir haber var da bu kuşunuz uçmamış, uçacak, size güzel haberler getirecek. Allah izin verirsen. Ve düşünüp taşınıyorsun. Acaba neler oldu, neler var, neler yok. Böyle biraz düşünceler kalmış kafanda. Şuna bakıyorsun, bazı hayat kırığın oluyor. Buna bakıyorsun, hayat kırığına uğruyorsun. Diyorsun ki yahu bir kişi insanın içinden bazı neden böyle bir yani herkes e, kendini düşünüyor, bencillik yapıyor. Böyle şaşkın şaşkınsın çünkü bu kişi öyle değil, bir bayandır diyelim.
Bir de bir sanki bir e, kocaman bu hayvan nedir? Dinozor gibidir. Bu dinozorun üstünden böyle büyük büyük bir yük var. Bir kişi de üstüne binmiş. Hem yük var hem üstüne de binmiş. Bu dinozor, bu yük size gelecek, hanenize düşecek. Bu kimdir? Dinozor gibi belki biridir. Evinize, ailenize girebilecek. Arkadaşlar elinin üstüne bir kuş geliyor, sana haber veriyor, haber verecek. Çok merak ediyorsun. Senin bir sanki sevdiğin, çok yakının ya çocuğun bir uzak yerdesi, yerdedir. Sürekli onu düşünüyorsun. Onu düşünmeden bir anlık yok. Kafandan sabah, akşam, gündüz, gece onu düşünüyorsun. Ama o da sanki diyorsun beni sevmiyor gibi nedense. Çünkü başkası şunu bunu arıyor, sizi sormuyor. Ama siz herkesten daha fazla hem destek çıkıyorsun, hep onu düşünüyorsun, hep onun için ölüme varsın. Yani o kadar. Ne kadar olursan olsun yani o kadar seviyorsun. Diyorsun ki ölüme kadar varım bununla. Yani bu kişiyle ama çocuğunuzdur ama kardeşinizdir, hangisidir bilemiyoruz. Arkadaşlar senle bir kişi araba binip sanki bir yolculuk yapacaksınız. Ee, sanki bayram tatiline gidebilirsiniz. Olabilir. Çünkü iki şey hem bayram tatili hem de birleşiyor bir tatil, böyle biraz günler uzuyor gibi ve uzayacak. Ve iki kişi oturmuş gelin damattır sanki bekliyorlar. Ee, yani artık evlenme memuru gelmesine şahitler de duruyor. Gelecek yakından, Allah'ın izniyle yakından bu düğün gerçekleşecek. Bu düğün sanki bayramdan sonra olabilir. E, resmi evlenmemişsiniz ama imam evlenmişsiniz. Resmi de evleneceksiniz Allah'ın izniyle. Arkadaşlar bir böyle e, sanki biraz e, ne diyeyim size, ya ayın on beşi ya on beş günü ya on beş saat bir sanki güzel bir haber gelecek size. Sürpriz bir haber olabilir. Bir kişi sizi davet edecek, sürpriz yapıyor size. Yani onun lafı gelecek. Biri senden hoşlanıyor ama sanki bir şey gibi değil, aşk gibi değil. E, ilişki için sadece bunu kendini memnun etmek için yapıyor. Siz de bilmiyorsunuz, zannediyorsunuz size aşık. Gerçekten bu kişi size aşık değil. Sadece bir ilişki için gidip geliyor. Ve bu kişinin eşi var. Yani üçlü, çünkü üçlü bir e, E, üçlü deyim yani biri arada var doğrusu desen daha iyi olur. Ve bir kalabalık var, bir huzursuzluk var, bir sorunlar var. Bir evde bir türlü sorunlar bitmiyor. Ve sanki herkes ayrı ayrı yerde oturuyor, ayrılmışsa da ama bir yere gelince sanki bir yer yan yana birbirini kıskanıyorlar. Sadece birbirine laf atıyorlar, birbirini kırıyorlar, birbirine yani laftan başka bir şey yok. E, misalen e, sanki birbirinin düşmanı gibi düşünüyorlar. Bu ondan kıskanıyor, o ondan onda. Bu kimlerdir? Ya eşleri yapıyor ya da başka yerden böyle birbirine sanki düşman gözü bakıyorlar arkadaşlar. Bir de canım sanki kaç senedir sevdiğin bir kişidir, hala seviyorsun çok. Ama o soğumuş sana karşı, şüpheleniyorsun. Zaten biliyorsun, his ediyorsun. Yani diyorsun eskisi gibi bana, bana bağlı değil, beni sevmiyor. Bir gün yemek yemeseydi bu kahrından ölecekti. Sanki gidip gizlice gizlice sanki böyle yasak bir aşk gibiydi. Gizlice yemek lokantada getirip sana yetiştirecekti. Böyle bütün dünya yani önünde duvar örseydi gene de o kendini sana yetiştirirdi. Ama bakıyorsun eskisi gibi değil, yemişse, içmişse, açsa, toksa umurunda değil. Yani öyle biri sanki hiç ama hala diyor yok vallahi seni çok seviyorum, yalandır affedersiniz. Çünkü hissediyorsun sen. Bir elinden bir şey tutmuşsun. Sanki bu elinden tutan diyorsun ki ben götüreceğim birisine ama sanki ağırdır. Yani böyle taşımak zorundasın mecbur da kimse yardım da edemiyor. Sanki götüreceksin mecbur ve götürüyorsun da sizi. Beyaz güvercinin var, beyaz güvercin uçacak. Yani Allah'ın izniyle. Sanki sen bir kişinin çocuğun elini tutmuşsun. Eşiniz bir çocuğun elini tutmuş. İkinizin arasından bir bebek var. Allah bağışlasın, üstünden titriyorsun. Titriyorsunuz. Ama bu çocuk çabuk nazara geliyor. Hemen bir havada bir şeyde bir bakıyorsun hastalandı. Yani böyle e, olacak bir şey değil doğrusu desem size. Hemen hastalanıyor böyle. Bir arkadaşlar sanki karşılıklı oturup konuşacaksın. Sanki bir anlaşma yapacaksın. Sizden sevdiğin kişi böyle bir sorun olmuş aranızda. Biri var sanki sevdiğin kişi e, gitmiş kızmış da yani bu kızmış hala sizi seviyor, hala sizi düşünüyor da. Ama siz çok dert çekiyorsun, çok üzülüyorsun. Acaba bu beni temelliyle terk etti. Senin gözünü korkutmuş, sen ondan yani adım bekliyorsun.
Sen ona adım bekleme, sen adım at. Çünkü e, bu kişi hak etmemiş gibi bir durum olmuş. Yani sen adım atarsan ancak olabilir. Ve içinden o kadar sıkıntıyı atamıyorsun. Bir türlü yapışmış size, dertleşmişsin. Yani böyle bir bazı şeyler var ki e, insanın içinden kalıyor. Hiç böyle ölüme kadar da yapışık kalıyor. Bunlar insanın bilinç altında kalıyor. Böyle elinden gelene kadar derdinizi atmaya çalışın. Çünkü biz psikiyatriye gidiyoruz, biraz derdimizi açıyoruz, biraz konuşuyoruz, rahatlıyoruz. İnan ki fallarım da öyledir. Dinlediği zaman kim olsun benden enerji alan, herkes de diyor senden çok güzel enerjiler alıyoruz. Ve ben çok mutlu oluyorum. Allah razı olsun onlardan. Herkesten de böyle bütün abonalarım ve abonam olmayanlara da Allah herkesten razı olsun. Adem'den olmuşuz, Havva'dan doğmuşuz. Bütün dünya kardeştir insanlar. İnsanlara saygı olmalı. Bu nedir, bu nedir diye bir şey yok yani. Bir de yani şeyi değil gerçekten. Herkes bir mezhep seçmiş. Biz kimin çocuğu olsaydı o dinden olacaktı. Ama en güzel dinlerde biri Müslüman dinleridir. Hamdolsun biz Müslümanız. Herkese de saygımız var yani bu da e, onların din, mezhep, ırk bizi hiç kimse ilgilendirmiyor. Biz kardeşiz, bu kadar söylüyorum doğrusu. Görüyorsunuz karganız burnunu her şeye sıkıyor. Sanki böyle ne diyeyim size e, her şeye maydanoz. Yani her şeyi burnunu soktu içinde. Kimse de takmıyor, gene de e, iyilik istiyor. Yardım etmek istiyor. Sanki her şeyde ondan gizliyor. Her ondan gizlemeseydi zaten çok şeyler hal edecekti. Bu kimse zavallı yani karga gibi görüyor. Halbuki karga değil. Çok melek gibidir. Gözleri açık. Bütün herkese düşünüp taşınıyor, yardım etmeyi düşünüyor. Ama bir türlü sanki bu yardım ya olmuyor ya nedir? Böyle biraz kalmış. Ee, ondan gizli çok şeyler yapıyorlar. Ondan söylemiyorlar. Sonra pişman oluyorlar, yeni söylüyorlar. İş işten geçmiş. Nasihat eden çok iyi yürekli bir kişidir. Kaç tane bir sürü kapınız var da biraz biraz sorunlar, çok da müjdeler var. Çok da güzel haberler var. Görüyorsun tavuğunuz da var. Bu tavuk böyle haneye girmiş zaten. Bu tavuk da yumurtlayacak Allah'ın izniyle. Sanki yavrular üstüne oturacak. Bu hem hayır hem bereket hem de bu kimse çok çocukları yoksa çocukları da olacak Allah'ın izniyle. Arkadaşlar sanki e, beklendi, sanki çoktandır da haber gelemedi bir devlet kapısıdır. Bu devlet kapısı, bu mahkeme haber alacaksın. Bu haber sizi biraz rahatlatacak. Çünkü belki dört senedir de bu mahkeme oluyor.
Hala karşıdaki kişi kabul etmiyor. Boşanmadır nedir? Yani artık <clears throat> bir uzlaşmaya geleceksin, gireceksiniz. Birlikte karar vereceksiniz. Birlikte bu nedir? Yani birlikte bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Canlarım benim. Sanki biri yatıyor da böyle rahatsızdır da kimse ansıtmamaya bakıyor. Ailenizin fertlerini sorun. Hastadır değildir, haberiniz olsun. Bir şimdi tabağınıza da bakacağız arkadaşlar. Görüyorsun göz aydınlığın, gözyaşın dökülüyor. Üç kişiyle bir konuşma olacak ve bir kişi elini uzatıyor size. Elleri yetişmiyor, sen de uzatıyorsun. Sanki ne onunki yetişiyor, ne sizinki yetişiyor. Birbirinize yani e, sanki yetişemiyorsun. Bir ormanlık bir yere gideceksiniz. Göz aydınlığım var, telefon, uzun telefon haberi var. Bir küçük yerden, yani bir kasabada küçük yere gideceksiniz. Bir de artık nedense ayınız hilaldir, koşunuz havadadır. Güzel haberler var. Biraz kendini çıkmaza koymuşsun gibi bir çıkmazdasın canım. Bir aslan var, sanki bu aslan böyle iki kişi arasında kalmış. E, bu tarafa o tarafa yardım etmeye çalışıyor da sanki bu kadar geliyor. İlla bir kişi memnunsuz kalıyor. Ne kadar memnun edersen olmuyor. Dünyayı memnun edemezsin. Kendin için dünyaya gelmişsin. Memnun etmek de zorunda değilsin. Yani ancak kendinizi memnun edin. Kendinizi sevin. Kendinize değer verin. Gerçekten kendinizi çok sevin. Arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Gerçekten kendinizi çok sevin. Gene de söylüyorum. Kendinize değer verin. Çünkü biz kendimizden başka kimse bizim dostumuz yoktur. Yani kimse yok gerçek. İnsan kendi kendine değer vermelidir. Biz değer vermezsen kimse de bize değer vermez. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı cumalarınız olsun arkadaşlar.